Bir saldırı gerçekleştirildi. Bu gece yarısı Antalya'nın Alanya ilçesinden Batman'a doğru, Elik'e doğru seyir halinde olan Özlem Batman firmasına ait otobüs bir grup tarafından karayolun tam ortasında kalabalık arabaların vızır vızır geçtiği tam bir yerde durduruldu ve saldırı gerçekleştirildi. İlk bilgiler paylaşıldı ajanslar tarafından ve yol üzerindeki bir tesiste işletme sahipleriyle kısa bir tartışma çıktıktan sonra otobüs yoluna devam ediyor ve ardından bir grup gelip otobüsü arabayla durdurup otobüs içerisindeki sürücü ve muavini yine bir yolcuyla birlikte yaralamalarına sebep oluyorlar, darp ediyorlar. Hatta videolarda da izlemişsinizdir mutlaka. O muavinin kafası yaralmıştı. Daha sonra hastaneye kaldırıldılar, tedavi edildiler. Ayakta dikiş atılmış kafasına ve daha sonra otobüs Elik'e doğru, Batman'a doğru yol aldığı gelen bilgiler arasında ve şimdi saldırıya uğrayan otobüsün şoförü konuştu değerli izleyenler. Çünkü herkes bir kafadan bir ses çekti. Ama şimdi otobüsün şoföründen gerçek olayı izleyelim. Çünkü Türkiye medyası bunun bir ırkçı saldırı olmadığını, bireysel bir tartışmadan kaynaklı olduğunu söylüyor. Oysa ki olay tam tersiymiş. <clears throat>
Camide namaz molası verdik. Camide namaz molası verdik. Markete gittik, alışverişimizi yaptık. Paramızı verdik. Paramızı vermemize rağmen bunlar 10 kilometre bizi takip ettiler. 10 kilometre takip ettiler, bizi geldiler. Önümüzü kestiler. Parayı vermemişsiniz dediler. Dedik bir daha verdik. Bir daha parayı verdik. Bunlar tedbirli gelmişler.
Evet.
İki araç, dört tane motosiklet.
Evet.
Geldiler, ellerde silah, sopa, ırkçıydılar. Irkçıydılar.
Evet.
Geldiler, neye uğradığımızı şaşırdık.
Evet.
Meğer Özlem Batman yazısı onların zoruna gitti. Kürt olduğumuz için bunların zoruna gitti.
Yani ırkçılık yaptılar size.
Evet, aynen ırkçılık yaptılar.
Anladım. Silahla neler yaptılar size?
Silah dipçiyle kafama vurdu.
O Üzerinizdeki kan da onların size saldırdığı kan mı?
Ben bayıldım ben. Evet.
Ha, görüyorsunuz arkadaşlar. Dayının kafasını da size gösterelim. Silahın dipçiğiyle kafanı gösterir misin? Silahın dipçiğiyle kafaya vurdular. Bu şekilde
Yani olayın gerçeği bu. Şoförden dinliyorsunuz. Batman Burada sitesi bu videoyu yayınladı. Şimdi değerli izleyenler, tabii ki Türkiye'de işler tersine yürüyor ve Türkiye'deki medyanın %99'u neredeyse bunun bireysel bir tartışma olduğunu söylüyor. Oysa ki olayın gerçeğini şoför az önce aktardı ve olay ırkçı bir saldırıdır. Yani Demek ki Kürtlerin otobüsüne de tahammül yok. Kürtlerin eşeğine de tahammül yok. Kürtlerin devesi olsa devesine de bunlar tahammül etmiyorlar. Kürtlerin köpeklerine bile tahammül edemiyorlar. Katırlarına, atlarına da tahammül edemiyorlar. Kürtlerin bisikletine de tahammül etmiyorlar ki Kürtlerin ismine tahammül edemiyorlar. Irkçılık bir hastalıktır, aynı zamanda bulaşıcıdır da. Türkiye'de ırkçılık artık bir hastalık gibi olmuş, kanser gibi tedavisi olmayan ve belki de kanserin bulaştırıcı yanı yok ama bu ırkçılık çok bulaşıcı hale gelmiş Türkiye'de. Peki bunun arkasında kim var? Koskocaman AKP, MHP kudretli hükümet var yani. Bu devlet kocaman bu ırkçıların arkasında. Ne oldu? Tutuklandılar mı? Yok. Gözaltına alındılar mı? Yok. Kimdir, necidir, nereye gittiler, silahlar ne işleri var falan diye kimse sordu mu? Yok. Niye? Kardeşim bunlar gelip Kürtlere saldırdı yani. Bir Kürt'e saldırı, bir Kürt'ü yaralamak da onlar için büyük bir marifettir. Biraz önce Twitter'da paylaşılan bir video var. Ben ekrana getirmeye utanıyorum çünkü. Bir arkadaş bana yollamış. SMA hastası olan, bakınız ben isim vereyim çünkü videoyu paylaşamam sizlere. Sizi psikolojik bunalıma sokmak istemiyorum. SMA hastası olan bir çocuk Efnan Dua diye SMA hastası ve Kürt bir çocuk Instagram üzerinde bir canlı yayın aile yapıyor ve o gönüllüler yardım yapıyor. Birisi insan kılıflı ama birisi yayına giriyor. Yayında tabii ki çocuğun kalbi de delik aynı zamanda. Hem SMA hastası hem kalbi delik. Soruyor diyor, kalbi mi delik? Evet. Kalbinin delik oluşuna küfür ediyor arkadaşlar. O delik kalbina cinsiyetçi küfür ederek kendi bütün varlığını ve insanlığını ayaklar altına almayı göze alıyor. Böyle bir şey var, güruh var Türkiye'de işte. Ben sizin psikolojini bozmamak için ben bu şeyi arkadaş bana yolladı dedim. Ben gerçekten bu haberi yayınlarsam yayınlayamam dedim. Yani mümkün değil dedim. Alo.
Adem Şevbaş.
Şevbaş.
Adnan Dizi.
Buyurun.
Adnan Dizi.
Ben şu anda yayındayım. Yayından sonra arar mısınız?
Pardon, tamam, pardon.
Arkadaşlar şimdi yani o yüzden bu da bir ırkçı saldırıdır. Ve bu ırkçı saldırıyı da Türkiye'de gizliyorlar yani. Bilmiyorum. Şimdi bakınız arkadaşlar, ben geçtiğimiz günlerde bu deprem sırasında sürekli bir şeye dikkat çekiyordum. Ve diyordum ki yardımlarınızı AFAD üzerinden ve Kızılay üzerinden göndermeyin Türkiye'ye. Bir hayır işlemek istiyorsanız güvendiğiniz kurumlar üzerinden gönderin diye haberler yapıyorduk. Biz bu haberleri yapınca da bize de saldırılar geldi dolayısıyla. Şimdi arkadaşlar Bakınız, bu toplanan yardımların AKP tarafından kötüye kullanılacağını o zaman biz biliyorduk ve İçişleri Bakanlığı'na bağlı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı'nın yani AFAD'ın depremden etkilenen illerde dağıtılmak üzere hazırladığı yardım kolileri depremden 2,5 ay sonra AKP'liler tarafından akrabalara ve seçim bölgelerinde dağıtılmaya başladı. AKP Sur İlçe Başkanı Davut Yıldız ile amcasının oğlu ve Sur Belediyesi Fen İşleri Müdürü Mehmet Yıldız yardım kolilerini yakın akrabalarıyla Amed Merkez ve Sur ilçesinde seçim çalışmalarını yürüttüklerini ve burada tek tek isimler de var. Yine Özekli, Davudan, Kayık gibi bütün mahalle ve köylerde AFAD'ın kolilerini, insanların deprem için gönderdiği kolilerini getirmişler, seçim bölgelerde insanlara dağıtıyorlar. İşte biz o yüzden diyorduk ki bu yardımlarınızı göndermeyin. Bu yardımlar direkt AKP'nin cebine giriyor. Nasıl ki o deprem için toplanan yüz binlerce, milyonlarca euro, doların AKP onları nasıl kaybettiyse o yüzden sizi uyarıyorduk. Şimdi değerli izleyenler, Güney Kürdistan'a saldırılar devam ediyor. Zap'a saldırılar devam ediyor. Bugün bir açıklama yapıldı. YPG, HPG Basın ve İrtibat Merkezi biliyorsunuz bir süre önce hemen depremin ardından KCK bir çatışmasızlık süreci ilan etmişti ve bunu seçime kadar uzattığını da ilan etmişti. Ama AKP-MHP hükümeti biliyorsunuz ne kadar kan gözyaşı, ne kadar savaş olursa AKP ve MHP hükümeti o kadar puan toplar kendi nezdinde ve bu milliyetçilerin oyuna göz dikmiş durumda. O yüzden Kürtlere saldırdıkça daha çok oy toplarım diye bir arayış içerisine girmiş durumda. Bu son dönemlerde aralıksız olarak Güney Kürdistan'daki Zap ve çevresi bombalanıyor. HPG Basın ve İrtibat Merkezi yaptığı açıklamada 21 ve 22 Nisan tarihlerinde 52 saldırının gerçekleştirildiğini duyurdu değerli izleyenler. Sadece o iki günde Zap'a 52, Zap ve Avaşin o bölgelere 52 saldırının gerçekleştirildiğini duyurdu. Şimdi konum geldi, biraz bekleteceğim. Çok evet geldi ve gitti. Birazdan gelecek Fatoş Göksungur'u alacağım çünkü yayına. Avrupa'daki son seçim çalışmalarını yorumlamak üzere. Ben değerli izleyenler, güzel bir haber. Bu da Amedspor'un başarısı. Bayburt'ta önemli bir zafer elde etti. Çünkü 4-1 kazandı maçı Bayburt'ta. Bayburt Özel İdare Spor ile yaptığı karşılaşmada ilk yarı 0-0 berabere bitti. İkinci yarıda 5 dakikada tam 3 gol attı ve maçtan 4-1 galip ayrıldı Amedspor. Şimdi değerli izleyenler, Cücük ve Nebati bir araya getirdik. Neden? Çünkü Nebati Kılıçdaroğlu'na bir konuşmasına yanıt verdi. Yanıt verirken de bu kelimeyi kullandığı için biz onu manşet yaptık. Soğan fiyatının yüksek olduğu eleştirileri gelmişti. Evet, kilosu 30 TL'den falan bahsedilmişti. Sonra 25 TL indi vesaire. 1 kilo soğandan bahsediyoruz. Ki soğan çok ucuz bir şeydi. Eskiden de öyleydi. Halen de öyle. Yani dünyanın her yerinde soğan en ucuz meyvelerden, sebzelerden ya da yiyeceklerden biridir. Dolayısıyla Türkiye'de 30 TL. 30 TL korkunç bir paradır. Günde 1 kilo soğan ayda 9 TL eder. Bu çok büyük bir rakam. Neyse, Nebati AKP milletvekili adayı oldu kendisi biliyorsunuz ve maliyeden sorumlu idi şimdiye kadar. Nebati bugün dedi ki şimdi yeni ürün çıkmaya başladı ve soğan fiyatları aşağı gitmeye başladı. Aşağı gitmeye başladı dedi, soğan 27'ye, 28'e, 26'ya falan düşmüş durumda. Ve dedi ki ben de onlara diyorum ki, yani Kılıçdaroğlu'na diyorum ki git cücüğüyle oyna biraz, cücüğüyle diye bir bakan ve bir milletvekili adayı bu kadar terbiyesizleşiyor. Bu kadar namertleşiyor ve olmayan, şimdi bu da hakarete girecek diye söyleyeyim, yani boyu kısa olan arkadaşlara hakaret gibi algılanmasın ama siz o Erdoğan ile Nebati ile Yıldırım'ın yan yana olan o videoyu izlediniz değil mi? Önde görülmek için nasıl çabalandığını, böyle Erdoğan'a aval aval nasıl baktığını gördünüz değil mi? İşte bu adam sizin ekonominizi yönetiyor. Diyecek bir şey yok gerçekten de. Şimdi Yavaş'la ilgili bir haber değerli izleyenler. Mansur Yavaş Millet ve Cumhurbaşkanı adaylığı falan söz konusu. Daha doğrusu İYİ Parti istemişti. Çok da ısrar etmişti. Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adayı olması noktasında dayatmalarda bulunmuştu. Hatta o yüzden ayrılmıştı ittifaktan. Mansur Yavaş uzun bir konuşma yaptı da bir bölümünü ben sizlerle paylaşayım. Daha sonra çünkü videosu var, size izleteceğim. Bugün dedi ki 2019'da bizler hakkında yaptıkları karalamanın aynısını şimdi de yapmaya başladılar. Cumhur İttifakı'ndan bahsediyor. Çözüm süreci içerisinde yaptıkları PKK ve Öcalan güzellemelerini unutmadık. Onlar mevsimlik vatansever. Yerine göre düşman olurlar, yerine göre vatansever olurlar. Bakınız bu cümle doğrudur. Gerçekten de AKP ve MHP mevsimlik vatansever, bu cümle %100 doğru ve devam ediyor. Biz sapına kadar vatanseveriz. Ve bu adamı getirip Cumhurbaşkanı adayı yapacaklardı. Sapına kadar vatanseverlermiş bunlar. Her zaman vatanseveriz dedi ve aynen şu cümleleri kullandı. PKK'ye PKK deriz, teröriste terörist deriz. HDP gitti, ayrı parti olarak seçime gidiyor. HDP'nin, PKK'nın görüşleri belli. Özerklik, federasyon, Türk kelimesinden gıcık kapan, Türk bayrağından gıcık kapan insanlar öyle bir zihniyete sahipler.
Hüdapar da aynısı. Hüdapar da PKK'de ne mutlu Türk'üm diyenden rahatsızdır. Ama HDP ayrı parti olarak seçime gidiyor. Ancak bu görüşleri savunan Hüdapar'a kendi listelerinde yer veriyorlar dedi. Şimdi burada bir mesele var. Ben birazdan konuğumu alacağım için çok fazla uzatmayacağım. Yayının sonuna bırakacağım bu yorumu. Ne mutlu Türk'üm diyene ne anlama geliyor? Bunu kim kullanıyor ve niçin kullanıyorlar? Şimdi değerli izleyenler, Selahattin Demirtaş'ın bir açıklaması oldu. O da Erdoğan'a ilişkin ve camide seçim mitingi yapıyor. Konuşmasının yarısı yalan, o için ne din bıraktı ne iman bıraktı dedi Selahattin Demirtaş. Biliyorsunuz Erdoğan camide artık miting yapmaya başladı. Ben birazdan yayının sonuna doğru günün fotoğrafında o camide yaptığı mitingin detaylarını sizlerle paylaşacağım. Demirtaş yaptığı paylaşım şöyle: camide seçim mitingi yapıyor. Konuşmasının yarısı yalan, geri kalanı da iftira, hakaret ve kışkırtma. Oy için ne din bıraktı ne iman. Bu karanlık zihniyetin geleceğimizi kabus gibi karartmasına izin vermeyelim dedi. Şimdi bir ırkçılık haberini sunalım. Ondan sonra konuğumu yukarı alacağım. Bu da bu kez Bitlis'ten geldi değerli izleyenler. Bitlis'in Güroymak ilçesinde bulunan Mevlana İlkokulu'nun merdivenlerine Türkçe konuş ya da sus. Türkçenin bir eksikliği yok ya sizin diye ırkçı yazılar yazıldı. Ne bir soruşturma, ne bir araştırma, ne de o kişiler hakkında bir dava açılmış durumda. Yani resmen farkındaysanız artık akşam güncel haberlerimiz içerisinde birkaç ırkçı saldırı ve bu ırkçı saldırıların sayısı da her gün geçen gün artıyor. Sebebi de AKP-MHP iktidarının artık gidici olduğunu anlamasından kaynaklı olduğunu düşünüyoruz. Şimdi değerli izleyenler, dilerseniz ben konuğumu önce alayım ve daha sonra devam edelim. Fatoş Göksungur, Yeşil Sol Avrupa Seçim Koordinasyonu üyelerinden, yanlış söylemediysem. Hoş geldiniz Sayın Göksungur. Şimdi seçim çalışmaları başladı. Avrupa'da da sizin çalışmalarınız yoğun bir şekilde devam ediyor. Durum nedir? Şu andaki Avrupa'daki seçim çalışmaları ne aşamada ve oy kullanma hakkına sahip olan vatandaşlara nasıl önerileriniz olacak? Çünkü ayın 27'sinde, yani 27 Nisan'da birkaç gün sonra artık Avrupa'da oy verme işlemi başlayacak. Buyurun.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki Sayın Göksun, ben bir şey sormak istiyorum can alıcı aslında. Mesela Avrupa'daki seçmenlerin sandık başına gitmesinin önemi nedir sizce?
Evet.
Peki. Peki. Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyorum. Yine önümüzdeki günlerde de sizleri alacağız. Detaylı bir şekilde. Çünkü ayın 27'sinde birkaç gün kaldı ve ayın 27'si ile 9'u arasında aslında önemlidir. Kolay gelsin. Şev baş, iyi akşam. Buyurun. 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 Evet, şimdi baktım. Hı hı. Tabii, tabii. Evet. Hı hı. Evet.
Hı hı. Peki. Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. İyi çalışmalar. Kolay gelsin. Evet, Sayın Fatoş Göksungur, bu aslında bu önemli uyarılardı bunlar arkadaşlar. Yani özellikle belki şimdi Türkiye'deki arkadaşlar bizi izlerken diyecek ya bizi çok fazla alakadar etmiyor. Hayır, sizi de alakadar ediyor. Çünkü buradan gelecek oylar